Yepyeni bir ropehero videosuna hoş geldiniz. Bu ropehero videosuna yine çılgın şeyler yapıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, başladık şu anda. İlk önce sobalımızı çıkartalım. Karışım şekli varmış. Şu silahı alalım. Subaru, Subaru. Ne oldu az önce? Aa, bunu tıkladım ya. Hayır, hayır. A K P. Bak, güzel. Güzel. Oo, iyi. Bak. Hı. Hadi Subaru'muzla gidelim. Oo baby. Güzel gidiyorsun Subaru. Aferin. Aşağı bugün sizlerle Subaru'yla çılgınlık yapacağım. Hop. Hmm, buradan, buradan buldum ha. Bak. Tam şu. Bak şu okla gösteriyor. Subaru, Subaru. Çekil be adam yolumdan. Ben geçiyor olsam sen de onunla çekil. Aa, kadına bak geldi yatıyor. <laughs> O kaleci dayım ben ya şu şu da adam. Nereye gidiyorsun lan? Pasını ölçeceğim bunun. Açma. Şişko. Ne yapıyorsun? Hmm, sen ne yapabilirsin ki? Dur, sınırsız can yapmalıyım. Hemen. Bu okuldan cezalısın. Hemen. Ödemini çağırdır. Anana. Dur dur. Abo tam sıçrayacaktım. Öyle oldu kardeşim. Sınırsız can yaparım. Sen nasıl bir abisin? Şişko. Şişko sopayla gidiyor. Hı? Ben de sandım bunu çıkartabiliyorum. Bu adam, bu adam polismiş. Ben de diyecektim yüzünü görmek istiyorum.
Sonsuz can diye çektim. Kim o silah sıkan? Sen kimsin? Arkamda X cihazı var. Tamam boşver. Biz daha şurada video çekiyoruz. Sen ne diyorsun kardeşim? Git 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 git. Git lan, suya batma. Bir topu uzaya gönderen gönderen bir tane bir adam nasıl gönderdiğini bile bilmiyor. Haberlerde yayınlıyor. İzlemek için üç yüz lira vermeniz gerekiyor. Hemen. Ah! Ana! Ah. Neyse. Sonsuz canmış. Let's go. Karşı koyuyor. Adam önümden çekilsene be. Adam, güzelim arabam yamuldu. Gidelim karşı köprüye. Ana ben de sandım buranın ben de sandım buna, buna uzakta. Yakın, çok yakındaymış. Helli helli. Oyuna tek ben varım. Kadın oldum şu. Katil. Git. Katil sensin. Cezalandın o yüzden. Ben nasıl cezalandım? Katil sensin ya, o yüzden cezalandın. <laughs> Buradan gidelim. Policizi. Gel lan buraya. Mükleci abim. Çok güzel buldum onu. Lan. Piu, süper kahraman oldum bak. Kuşlar, çekilin kuşlar. Abo. Oha. Lan tam nereye kadar gittim? Balık bana çok yamuk gidiyor ya.
Ana kaydı işte araba. Piu. Akşam bir şey söyleyeyim mi? Arabanın canı gitti. Benim canım zar zor kurtardım kendimi. Ne? Bir yerden ses geldi. Nereden geldi o ses? Bin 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 bin. Son anda. Üç. Son anda uçtu. Dünyanın ötesine gidiyorum. Gidiyoruz. Vay Cristiano Ronaldo vay. Nasıl lan? Arkadaşlar şu anda şehri izliyorum. Herkesin ne yaptığını. Ama o da ne yapıyor? Heykele gidiyoruz. Aa, heykelde dümdüz yol gördüm. İnişimizi yapıyor. Tam şurada. Ah. İnişimizi yapıyoruz. Lan senin de bir ağacını başlayayım ya. Lan Cristiano Ronaldo var ya. Rezil oldum. bir milyon dolarım gitti. Anne. Tam buraya atladım. Uçak da öyle atlayacakmış. Ben de sandım uçak öyle atlamayacak. Mama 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 mama. Hey los trabajo. Tam buraya yaklaştık. Çok az şey canımız koşma şey kaldı. Hangi arabayı seçsem acaba? Başka çare yok. Bunu seçeceğim. Mutlaka bunu seçmeliydin.
Üf! Oğlum çıldırdı. Senin silahına başlayalım lan. Oğlum silah yüzünden ceza yedik. Abo nasıl bir silahmış bu da. Arkadaşım şey bugün iyi çalımla çalım atıyor la. İyi drift atıyormuş yani. Polis C C Polis C C Polis sen, sen bu polis bu arabalarda sen sen de sen bu oyundaki bütün arabalara mı sahipsin? Benim arabamı nasıl açıyorsun? Üf! Canım gitmedi. Arkadaşlar yani bu bir şey soracağım size. Bu oyuna girdiğinizde e, şey yapın bakın. Bu oyuna girdiğinizde bakın bir oğlum kafasını mahvettik. Arkadaşlar bu oyunu neyse sorayım. Arkadaşlar bu oyuna girdiğimizde e, gidip oyunda araba çıkarmadığınızda araba gördüğünüzde e, gidip arabanın şu araba olan şey var ya o benzin değildir. Ça çarptık mı e, arabanın arabada duman çıktı mı yani o azalır yani. Yani arkadaşlar öyle yaparsanız tabii olacak olacaktır. Kokoreççi. Araba nasıl düşmedi? İnsan çıkartalım. Bana vurma. Ah kendim de yandım. Ölüyordum. Yine kalktım. Bak şimdi sıkmaya başladı. Seni oyamaz. O bu araba varmış burada, iyi oldu. Pol polisler gelmeden niye bu vuruyor? Polis daha yokken.
Arabamı binmeme izin vermiyorlar. Abo kaç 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 kaç. Sıvalı buldu aldı. Uzaktan atıyor. Onun polis arabası dönmüş. Lan bu ne? Toplantı mı oldunuz? Çıkın lan. Subaru'ya bin. Arabaya kapısını açıyordu. Az kalsın çok kötü bir şey olacaktı. Alacaktı beni araba. Subaru öyle yapma lütfen. Üzüyorsun beni. Git. Abu, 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 abu. Abu, abu, abu. Gel lan buraya. <laughs> O kaleciye vuracaktım. Durun akşam bir şey yapacağım. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Umarım çok mutlu olmuşsunuz, eğlenmişsinizdir. Bu videoda çok... Anne! Abi video çekiyoruz, video video. Anlamıyorsun laftan. Hmm, Polci, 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 polci. Hmm, al, al. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Bye bye.